Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya gel o Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya gel o Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya gel o Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya gel o Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya gel o Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya gel o Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya gel o Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya gel o Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya gel o Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya gel o Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya gel o Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya gel o Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya gel o Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya gel o Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya gel.